Evet arkadaşlar, bu bölümde on birinci bölümde biliyorsunuz izin verdim demiştim. Bugün pazar olduğu için kendime izin verdim. Çok bir şey kasmadım. O yüzden e, bu videonun sonunda bir iki eğlence videosuyla karşınızda olurum. Daha doğrusu video değil, sahneyle karşınızda olurum. Öyle kalır. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, e, itemlerimi soran arkadaşlar vardı. Şöyle gösteriyorum. sekiz E P setim var. yedi S S, yedi login var. Şu, e, normalde bunu takmıyorum. Buraya Libol bir, Libol iki, Libol üç takabilirsiniz. Ya da yine herhangi böyle bir ezik bir Belt of Light takabilirsiniz. Bu old takıdan düştü diye ben değerlendiriyorum bunu. Tek parça dokuz fabrim var. Gerisi sekiz. yedi Quest M S'm var. Ekstra da R P R için i'yi aldım artı yedi. Yançar, Andream Char'la da aynı şekilde. Warrior'la da aynı şekilde Drake'e girmek için. iki Dual F O V. Iron Neck Glass. iki Dual Warrior Ending var. Yine aynı şekilde Andream'da kullanabilmek açısından ve Warrior'ıma kullanabilmek açısından bu takıları takıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, B P Priest'te nerf geldi. Bu benim işime geldi arkadaşlar açıkçası. E, neden işime geldiğini soracak olursanız biliyorsunuz serverin yüzde yetmiş yüzde sekseni, daha doğrusu şu an Knight'ın yüzde yetmiş yüzde sekseni B P Priest oynuyor arkadaşlar. S T R Priest oynuyor. Bu yüzden de itemler pahalı. Şu an fabrikler, e, fabrik dokuz set on iki on üç G B iken şu an set altı yedi G B'lere düşecek. Çünkü birçok insan oyunu bırakacak ve bu benim gerçekten çok işime yarayacak. Öncelikle artı dokuz fabrik setimi dizmiş olacağım. Ondan sonra da artı dokuzları artı ona rahat bir şekilde deneyebileceğim arkadaşlar. Yeni farm için B P Priest dizecek arkadaşlara önerim şudur. Arkadaşlar bakın, eğer int Priest oynamıyorsanız ya da, e, int B P yapmıyorsanız yapacağınız şey şu. Bak, full S T R yapıyorsunuz çarınızı. Ee, yine takılarınızda burayı da S A S üç yap. Burayı da neck yerine bir şey tak. Buraya talyanı tak. Eline şöyle göstereyim bir dakika. Bak, Hanguk'unu takıyorsun. Ben Hanguk altı kullanıyorum. Hanguk altını tak. Eline D S'ni de tak. Aynı bu şekilde oyna. Bak şimdi. A P'm bin altı yüz. Ee, benim fabrik setim dokuz olmamasına rağmen ve burada bir takım olmamasına rağmen S T R, Neck'im de S T R takım olmamasına rağmen şu an A P'm bin altı yüz, hatta S S takımım daha çok olur. bin altı yüz kırk altı olur. Elimdeki Hanguk sekiz olsa, yedi olsa, pardon sekiz olsa, ee, dokuz fabrik setim falan olsa benim A P'm iki K'ya yaklaşır kalkanla. Tak abi bunu.
D S'ni de tak. Kimseye ölme. İstediğin yerde git farm at. İster git Mastodon'da kas, ister git Golem'de kas. Çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. İstersen git şeyde kas. E, Hobgoblin'de kas. Gelen giden bütün darlayanları böylelikle def edersiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde karakteriniz ölmez. Yani size gelip de böyle beş altı asas birden dalmadığı sürece hiçbir şekilde ölmezsiniz. Direkt elinize alacak pozisyonunuz çok olur. Defansınız kaç oluyor? sekiz yüz defansım var şu an ama def basmadan. bin yüz defansım var şu an arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bin yüz seksen üç defansım var. Üstelik bende A P açık şurada. Defans da açık değil. E bir de yüz defansınız olduğunu düşünün. bin iki yüz seksen üç. Hiçbir kimseye ölmeden rahat bir şekilde farm atabilirsiniz bu şekilde. Ve yeni B P'de zorlanan arkadaşlar için de şunu önerebilirim. Ee, arkadaşlar elinizde dediğim gibi sürekli Hanguk olacak. Hanguk kalkan. Bak şu şekil. Atak yaptığınız, yapacağınız zaman direkt şunu takıyorsun. Bir baskın yediğin esnada direkt tak tak. Hanguk kalkan. Elini at. Kalkanı bir daha çıkarma. Bu şekilde oynayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi ee, nerf gelmesi benim için çok iyi oldu gerçekten. Çünkü aşırı derecede bir B P oynama şeyi var insanlarda. yüzde seksen, yüzde yetmişi zaten oynamayı bilmiyor. Sadece farm için açıyor. Full S T R takı dizip, e, yatalak oluyorlar. Arkadaşlar, e, öyle full S T R dizeyim, dört bin A P yapayım, farm atayım muhabbetiyle gelirseniz iki günde oyunu bırakırsınız. Bu toplara girmeyin. B P Priest her zaman defansif olmalıdır. A P'yi hiçbir zaman düşünmeyin. İlk öncelikle takılarınızı dizin. Iron setiniz olsun. Takılarınız F O V ol, ilk etapta F O V olsun. Artı bir bile olsa, artı sıfır bile olsa favörünü al buraya tak. Artı iki yap. Sonra üç yaparsın. Her zaman defansif olman lazım. Yani burada sos üç olacağına artı sıfır glass'ın olsun. Değiştirmeli bile olsa takma. Sadece, ee, çok nadir adamın gelmeyeceğini hissettiğin bir slot varsa orada S A S üç, buraya da üç S T R bir ne kalırsın, öyle oynarsın. Ama onun dışında gidip de işte S A S üç alayım, sekiz iyi alayım gideyim, yok. Böyle bir dünya yok. Basabiliyorsanız yedi quest basın. Basamıyorsanız da gidin artı yedi Hellbreaker takın. sekiz i'yi de takmayın arkadaşlar. Bak rica ediyorum. sekiz iyi çöptür. dokuz iyi de çöptür. R kombosu yoktur. R skill'leriniz vurmaz. Seker. Bak bunları birçok videomda açıklamıyorum ama artık yeter yani. Burama kadar geldi. Iron Impact kullanmayın. Bak benim bunu tek kullanma şeyim şu anda sadece atıyorum belli bir slotta çok damage attığım için R P R'm geldiği zaman bunu kullanmak. Hani bir daha seri bir şekilde tohum atmamak için. Şu an yan silah için de gidip yedi G B Hellbreaker almam bir, bir şeyi değiştirmez. Yani yedi G B takılarımı üçlerim. Mantık bu olsun arkadaşlar, rica ediyorum. Defansif olursanız daha zevk alırsınız oyundan. Daha ve zevkli oynarsınız bu oyunu.
Bilginiz olsun. Şu an, e, sizi iki üç gem ya da fragment de aynen fragment kırma videomla baş başa bırakayım. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi solo B P açıklayıcı yine, e, bilgilendirme videoları istiyorsanız söyleyeyim. Ben sizin için çekebilirim. Şey söylemeyeceğim işte arkadaşlar, hangi slotta kasmamı istiyorsunuz falan, bunları söylemeyeceğim arkadaşlar. Bu konuda çünkü bu tür videolarla karşınızda olmayacağım ama ne bileyim bir P K'da ne yapabilirim tarzı şeyler sor-, sormak isterseniz işte, e, ne yapabilirim, nerede kasabilirim, hani slot denemesi değil de nerede kasabileceğinize dair belki birkaç bilgi verebilir, tüyo verebilir ve video ile karşınızda olabilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar taşları çıkardık yine. Bu ikinci tur, bu videonun son videosu. Ha, bugün zaten bütün çıkardıklarımızı kırdık. Ha, totalde on M kasmıştık dediğim gibi. Sende Özgür ne var? Bir tane yeşil mi?
Şu an bende hiç yok. Berke'de.
Tamam. Berke sana bir yeşil verecek. Şimdi Berke'de bir yeşil, bir sarı var fragment. Bende iki yeşil, Özgür'de bir tane.
Evet.
J R tıklayana kadar bir dakika.
Şimdi ben,
J R tıklayana kadar arkadaşlar kime ne giderse onları kıracağız demiştik. Şimdi beni boss gelecek misin diyorlar da yazayım. Birdeyim.
ben verdim abi Özgür'e.
S G'deyim.
Hazır mısınız? Yeşilleri kat abi.
Hazır.
Şimdi, e, ilk bir bir mi kıralım yoksa
Aynen be ya.
o zaman start'a basın abi. Yeşilleri.
Bastım, dönüyor şu an.
Aynen. Ne zaman kıralım?
Bilmem. Yarın kıralım abi, bu kalsın böyle. Geliyor.
Yavaşlatma taktiği kullanalım. Bakalım bir dakika, taktik işler mi ya öyle? Bir dakika abi, ben bir şey deneyeceğim şimdi. Grafik ayarlar, her şeyi sıfırlayacağım. Şu neymiş? Efekt. Tamam abi, her şeyi şey yaptım, sildim, böyle kıracağım. Start'a bastınız mı?
Evet.
Aynen.
Tamam. Hadi üç, iki, bir, bas abi.
Shell göğüslük.
Abi bana sarı fragment attı.
Bana Nightmare Kristal
Oo, hadi bende de var bir tane. Sarı.
<laughs> Şaka gibi. Yeşildeyiz hadi. Tekrar kır.
Hazır mısın?
Hazır abi.
Yeşil kırıyorsun değil mi?
Ben bende bir tane yeşil vardı.
Ha, sarıyı mı kırıyorsun sen şu an?
Sarıdayım ben şu an.
Neyse ben yeşildeyim. Hadi. üç, iki, bir. Bas abi. Nightmare Crystal aldım.
Abi slot taşı attı, ben katladım parayı.
<laughs> üç buçuk. <laughs> Oğlum bu ne lan? Harbiden ben de kıtladım ha. Parası çıktı. Hadi koy onu da. Ben de sarı fragmentle birlikte kıracağız.
Koy onu da, onu da. <laughs> beş em para çıktı, hadi bakayım.
Slot taşı üç buçuk hemen. Bas start'a.
Tamam koydum kanka.
Hadi.
Ama bundan helini tatma ihtimali çok yüksek. Say.
Aynen. Haydi bakalım. Start'a bastın mı?
Dönüyor şu an.
Hadi. Bekle kanka. Gold barı hazırlıyorum. Şurada takı da hazırlıyorum. üç, iki, bir. Bas. Nightmare Kristal aldım ya. Bu ne abi?
Priest Impact abi.
Kır onları şimdi.
Evet.
Onlardan da deko alırsın sen.